Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, öncelikle nokta Minecraft paylaşıldı. Eğer sizde çalışmadıysa birkaç neden olabilir. üç tane neden olabilir aslında. Birinci en büyük neden. Maalesef modlu Minecraft, eğer Mineshaft adlı programı kullanıyorsanız sizde çalışmaz. Sadece mod yapımcıları e, crack kullanıla-, kullananlardan fazla hoşlanmıyor ve bu da onların uyguladığı bir politika diyebiliriz. Yani benim yapabileceğim pek bir şey yok. Yani kendinize yeni bir crack bulmanız gerekebilir. E, orijinali olmayanlar. İkinci olası sorun, e, modlar arasında olan Modular Force Field System denen bir tane mod var. Adını bu videonun açıklama kısmına yazmış olmam gerekli. O mod bazı bilgisayarlarda sorun çıkarıyormuş. O modu silerseniz düzelebilir. Yani. Ve üçüncü olası şey ise benim dediklerimi tam olarak dinlemediniz ve yanlış yüklediniz. Modların linkini soran veya bende bin config yok gibi yorumlar yazan kişilere hiç cevap bile vermeyeceğim. Çünkü onlar dediklerimi dinlemiyorlar. Kesinlikle dinlemiyorlar. Bakın, hem video ile yerlerini söyledim. Tek tek kuruluşunu Facebook sayfamızda anlattım. Tek tek bütün modların indirme linklerini kopyalayıp Facebook sayfasına yapıştırdım. Tek tek. elli iki modun linklerini tek tek kopyalayıp yapıştırdım, indirme linkini sizin için. İki buçuk saat sürdü. Ve hala bulamıyorum diyenler var. Lütfen artık. Benim elimden daha fazlası gelmez. Yani. Lütfen. Hmm. Pekala. Artık nokta Minecraft muhabbeti yok yani. Onu demek istedim. Bana daha fazla o sorunlarla gelmeyin. Asla cevap vermeyeceğim sizin bu sorunlarınıza. Siyah ekran olmuştur, işte ne bileyim yükleyememişsinizdir. Böyle sorulara asla cevap vermeyeceğim. Kendi kendinize konuşmuş olursunuz. Boşu boşuna göndermeyin bana. Şimdi buraya bir sandık odası ekleyeceğiz. Ama evin bu tarafına mı eklesek, diğer tarafına mı eklesek emin değilim. Yani muhtemelen bu tarafına ekleyeceğiz. Evet. Ben hemen biraz daha stone brick yapayım. Ve geri döneyim isterseniz. Bunu benim buralara koymuş olmam lazımdı. İşte şurada. Tamam, ben biraz daha stone brick yapıyorum evi genişletmek için. Ve daha sonra geri dönüyorum.
Aklıma çok ilginç bir fikir geldi. <laughs> Daha kolay taş ısıtabilmek için. Bir kere bu makineyi sadece bu cihazların dördünün ayakta tutabildiğine eminim. Rahat bir şekilde. Dolayısıyla ben buradakilerin iki tanesine çökebilirim. Oh, kırınca iyi geliyorlar. Kırınca geri geliyorlarmış. Bir an emin olamadım. Ve endişeye düştüm. Hı. Daha sonra ben bu şeylerin aynısını bunun üstüne koyabilirim. Bakın böyle. Ve daha sonra sağdan vermesini söylerim ben içindekini. Tabi lava ihtiyacım olacak. Lavı videoyu kapatıp da getireceğim. Ve bunlar bir süre böyle duracak. Çünkü ihtiyacım var. Çok fazla stone'a ve brick'e. Pekala. Şimdi ben biraz lav getireceğim ve otomatik olarak bunun içine dolacak bütün cobblestone'lar. Çok güzel bir sistem. Ve çok ucuza denk geldi. Evet, lav ve su hazır. Ee, artık içine cobblestone doluyor olmalı. <clears throat> Bunu da cobblestone seçeyim. Ee, doluyor mu? Niye çalışmıyor? Bu niye çalışmıyor ya? Allah Allah. Niye çalışmıyorsun? Neyse şimdilik biri çalışsın. Çalışmamaya başladı diğeri. Nedense. Cidden ha, senin sorunun ne? Ha, bozuk çıktı. <clears throat> Şimdi en baştan taşımayı istemiyorum. Birisi yeterli olur herhalde ya. Evet. Şimdilik yeterli olur. Teker teker oluyor ama hmm, umurumda değil. Sen bozuksun. Ha, belki de redstone sinyali aldığı içindir. Ee, çok saçma düşünüyorsunuz bence. Çok saçma düşüncelere girmeyin lütfen. <laughs> Tamam. O sorunu da çözdük. Ben oraya yeni bir oda yapıp geleyim. Bölümlerde daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Çabuk ilerlemeliyiz. Videoyu durdurup oraya bir oda yapacağım. Barrel'larda varmış brick ya. Niye bana söylemediniz? Ayıp. Birçok demir harcayıp altı tane iron chest yaptım ki bu yeterli olmalı. Hmm, burası açık kalmış.
Yani daha fazlasının çok fazla olacağını düşünüyorum ki zaten odayı da tam doldurdu. Bu yeterli olur ya. Ben de şimdi dörtten acayip fazla olmalı. Ee, ve bir şey düşündüm. Bir sürü cam buldum. Bütün sandıklardan cam topladım. Ve şu an birisini boş harcadım. Ee, kabloların ve düzenleme sistemimizin buradan ince bir camla nasıl geçtiğini görmek sizde de çok hava, sizce de çok havalı olmaz mı? Evet. Bence müthiş olur. Ve ileride evimizin altına öyle bir sistem yapacağız ki belli bir yere giren bütün itemlar eğer bunlardan biri ise buraya geçecek. Bunlardan biri ise. Eğer bir madense aşağıdaki bir sistemde ikiye katlanılacak, ısıtılacak ve buraya gelecek. Ve bu, eğer bunlardan hiçbiri değilse buradaki doğru sandığa geçecek. Tamamen gelişmiş bir sistem yapacağız gelecekte. Şimdilik sistemin küçük bir parçasını tamamlamaya çalışıyorum. Ve bu kadar büyük bodrumun sebebini de açıklamıştım zaten. Her türlü depomuz orada olacak. Evet. Thaumcraft'a hala geçemedim ve hala şu odun sistemini yapmadım. Biliyorum. Otomatik U U meter sistemini de yapmadık. Ama önce bu sistemi bitireceğiz. Şimdi benim birazcık ince cama ihtiyacım olacak. Muhtemelen on tanesini yapsam yeterli olur. Bunlardan kırk tane glass cover çıktı. Yeterince büyük bir sayı. Bunları da biraz kalınlaştırabilirim şimdilik. Tamam. yedi tane fena değil. Burada şimdi birazcık daha birikmiş olmalı. Artık burada her zaman, e, taş var. Ne zaman gelsem taş var yani bir sürü. Pekala. Şimdi sistemi kurmaya başlayalım. Temel olarak olacak şey şu. Öncelikle itemlar buradan gidebilecekleri herhangi bir yere gidecekler. Buradan gidemeyenler ise en sona geçecek. Bu sisteme, yani buradaki barrel'lara ait olan veya olmayan her türlü item buradan geçecek. Ona yüzde yüz eminiz. Yani her türlü sisteme soktuğumuz item buradan geçecek. Fakat bazıları buralara girecek. Bazıları ise şu köşeden bu sandık odasına geçiş yapacak. Burada bizim sorting machine'imiz olacak. Ki sorting machine'in duvarda görünmesi oldukça hoş olur diye düşünüyorum. Değişik bir tasarım. Ve burada da camdan coverlar olacak şu şekilde bakın. Şöyle ilginç bir tasarım yapmayı düşünüyorum.
Böyle bir şey olacak. Daha sonra içinden işte tube'lar geçecek mesela. Ee, bunu diğer tarafa yapacaktım. Hmm. Bir uyuyup geleyim ben hemen. Bu işlemleri yaparken bayağı bir U U matter birikti. Ve çok yakında e, oyunun en iyi zırhı diyebileceğim bir zırhı ilk parçasını yapacağız. Ve muhtemelen pantolonu yapacağız. Bir altmış dörtlük U U matter var. Tamam. Şimdi öncelikle şu duvarı kazmak istiyorum. Ve etrafta creeper var mı diye bakacağım öncelikle. Ne olur ne olmaz. Burayı patlatırsa mahvolurum. Gerçekten mahvolurum. Birisi mob griefing'i kapatabilirsin demiş yorumlarda. Onu gördüm. Fakat bakın, e, Game Mode bir yazarsam maalesef hileleri açmadık bu dünyada. Yani öyle bir şey yapma gibi bir ihtimalim yok. Yapabileceğim tek şey creeper'lara dikkat etmek ki ortalıkta herhangi bir tehlike yok. Şimdi burayı kapatmam lazım. Birazcık hemen dört toplayayım. Rıt, rıt. dört. Save dosyasını her beş bölümde bir paylaşabilirim ayrıca artık. Şuraları da kazıp bütün tube'ları birleştirmem lazım. Aa, sondakine bağlanmamış. Hmm, bunu fark ettiğimiz iyi oldu. Şöyle buna da bağlayalım. Daha sonra cover'la üstünü kapatayım. Pekala. Daha sonra bunların hepsi birbirine bağlanacak. Yandan. Daha sonra bunlar buradan Restriction Tube denen bir şeye bağlanacaklar. Ve buradan da bizim sorting machine'imize. Şimdi bir şey denemek istiyorum test olarak. Olur mu olmaz mı emin değilim. Fakat eğer olursa ufak bir işimiz daha çıkacak. Umarım olmaz öyle bir şey. Şimdi bunun yerden çıktığının gözükmesini istemiyorum. O yüzden onu gelecekte kapatacağım. Şu an yanımda basalt brick yok sanırım. Basalt brick'im var mı yanımda? Yok. Şu anda onu kapatamam. Fakat şurayı kapatabilirim. Şu anda e, burayı dışarıdan ulaşılamaz bir hale getirelim.
E, hepsini saklayalım. Red Power'ın bu özelliği çok müthiş ya. Tamamen bir bloğun içinden bile borularınızı geçirebiliyorsunuz. Hiç anlaşılmayacak şekilde. Anlaşılması imkansız. Evet. Güzel oldu. Şimdi diyorum ki burada da bu var mesela. Bunlar giderken şu şekilde göstersek bunları. Hatta buraları da böyle böyle kapatacağız. Çok hoş durur. Bilmiyorum. Ama şimdilik bu tasarımdan memnunum. Evet, şimdi benim merak ettiğim şey. Hemen bir test amaçlı buradan battery box'ı alayım. Battery box. Teşekkürler. Bu bir enerji emsin. Şimdi acaba bu buradaki itemları çekiyor mu? Öyle bir şey oluyorsa bu bize biraz sorun çıkarabilir. Aslında büyük bir sorun çıkarabilir. Evet. Deneyelim. Mesela burada olan bir item. Bu. Eğer ben bunu şu moddayken bunu alırsam çekiyor mu itemları oradaki? Hayır. Çok iyi. Tamam. Itemları çekmiyor. Bu bizim için müthiş bir şey. Tamam. Bunu öğrendiğim süper oldu. Bu buradan da aşağı inecek tabii ki. Aşağıdan da bizim bodrum katımızın devamına bağlanacak. Buraları da açabilirim gelecekte. Hmm, oraya kadar enerji götürmek sorun olacak. Büyük ihtimalle şunlardan birini o tarafa taşıyacağız. Bunlardan birini. Buraya sadece bir tanesi enerji sağlamaya yeter. Herhalde. Yeter ya, yeter. Şimdi olacak olayı tekrar anlatıyorum anlamayanlar için. Yukarı çıktığım yeri bulabilirsem. Hı. Aşağıdaki sisteme giren itemlar buradan geçmeye çalışacaklar. Çünkü bu moda göre itemlar girebilecekleri en yakın yere gider. Bunlardan herhangi birine girmeye çalışacaklar. Ve burada Restriction Tube denen bir şey koydum. Bu ilerisindeki aletin beş bin blok uzakta algılanmasını sağlıyor yaklaşık. Yani itemlar bunu gidilebilecek en son olasılık, en kötü yer olarak görüyor şu anda.
Yani eğer itemların, buraya gönderilen itemların hiçbiri buralara giremiyorsa mecburen buradan geçmek zorunda kalacaklar. Ve bu da onları düzenli bir şekilde sandıklara ayıracak. Ve sandıklarda bile, e, o item'ı tanıyan bir şey yoksa, sandıklarda bile ayırmadıysak, unuttuysak, burada bir tane çöp sandığı olacak. Ve o muhtemelen altın sandık olacak. Onlar da oraya gidecek. Yani hiçbir item boşa gitmeyecek sonuç olarak. Bu da buradan böyle gidecek. Ve muhtemelen bu sistemi yapmanın en iyi yolu bu değil <laughs> ama oldukça etkili bir yol olduğunu söyleyebilirim yani. Ha, burada biraz var. Ayrıca bunlardan teker teker item almak için Shift'e basılı tutup sol tık yapıyorum. Böylelikle teker teker alıyorum. Fakat Shift'e basılı tutup sağ tık yaparsanız maalesef teker teker içine koymuyor. Hmm, tamam. Panel. Cover. Şimdilik sırt çantama koyayım ben birkaç aletimi. Çantam çok doldu. Mesela bataryalarımı. Orada dört ve cobblestone ne arıyor acaba? Bunları hemen koyayım ben yerlerine. dört buraya. Cobblestone'un burada yeri yok. dört. Daha sonra brickler. Tamam. Şimdi ben çalışma masamı açıyorum Minium Stone yardımıyla. Bu blok da Red Power ile eklendiğinden zemini yaptığım blok. Bunlarla da istediğim aletleri yapabiliyorum. Zemini bundan yapmamın tek nedeni bu. Daha önce söylemiştim ama önceki bölümleri izlemediyseniz tekrarlayayım dedim. Ve şimdi ben bunu bu şekilde yere uyum sağlamasını sağlayacağım. Ve daha sonra da bunu böyle etrafını kapatacağız. Ee, hoş durdu sanırım. Sadece şu ışıklandırma sorunları olmasa çok daha güzel duracak. Ama o kadar sorun etmiyorum ben onları. Evet. Güzel durdu. Tabii ki şimdi yerleri de bu basaltla kaplaması var. En iyisi hepsini alayım şimdilik. Mioink. O ses bir oyunda çıkıyordu. Hangi oyun olduğunu sormayın. Oyunda büyücüydüm ve asayla tıklayınca öyle bir ses çıkıyordu.
<clears throat> Ee, ben en iyisi burayı bitirene kadar da videoyu durdurayım ben. Ee, sanırım bu defa yine çok uzadı. Gereksiz yerler. Şunları ben geri blok haline getireyim. Çok işe yaradı. İki bloğum oldu, yaşasın. Neyse. Bakalım kaç level olacağız. Au. Oo, iyi birikmiş bu defa ya. Video başlamadan önce açmıştım ve açıktı ama sadece bir level atlayabildik. Tabi. doksan level olunca level atlamak bayağı zorlaşıyor. Ee, üç basamaklı bir level olana kadar enchantment basmayacağım. Çünkü hep hayalimde üç basamaklı bir level olmak vardır benim. Hep onu hayal etmiştim. Asla olamadım. Bugün hayallerimi gerçekleştireceğim. O ok oraya nasıl geldi ve niye hareket etmiyor? Çok ilginç. Ve oynadığım Minecraft versiyonunu merak edenler olmuş. bir nokta dört nokta altı. bir nokta dört nokta yediye geçme gibi bir ihtiyaç duymadım. Sadece bug düzeltmeleri var. Doğru düzgün bir yenilik yok. O yüzden size verdiğim mod paketindeki bütün modların indirme linki de bir nokta dört nokta altı için. O yüzden benim verdiğim linkten indirmenizi ısrarla söylüyorum. Hmm. Pekala. Şimdi yerleri kapladım artık ve bir sürü basalt brick'im oldu. Çok güzel. O zaman artık sistemi kurmaya başlayacağız. Ee, ben sandıkları düzenleyeceğim tek tek. Hepsinin hangi şeye ait olacağını karar vereceğim. Hangi blok tipine. Ve de süremize bakacağım. Maalesef süremiz dolmuş. Fakat son zamanlarda yaptığım neredeyse her şeyi kaydettiğimden dolayı hızlı ilerleyemiyoruz. Siz de fark etmişsinizdir. Belki de son bölümlerde sıkılmışsınızdır. Dolayısıyla ben bir dahaki bölüme geçene kadar bu bütün sandıkların hangi itemları tutacağına karar vereceğim. Daha sonra Thaumcraft üç aletlerini yeniden yapacağım. Ve bir sürü de icat yapacağım bu arada. Bu bölüm ve diğer bölüm arasında. Ve de bir sürü U U Matter üretilmiş olacak. Ve level atlamış olacağım. Yani bu bölüm ve diğer bölüm arasında bayağı bir oynayacağım. Video çekmeden. Dolayısıyla bir daha geldiğinizde şaşırmayın. Ve hepinize izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve tabii ki yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.